Ateş. Ateş nerede?
Babacığım. Annem iyiymiş, merak etme. Kalp spazmı geçirmiş sadece. Toparlanacak. Ateş abim?
Bilmiyorum kızım, bekliyorum.
İyi olacak baba, eminim ben.
Nasıl oldu?
Ameliyat beklediğimden de iyi geçti. Ateş iyileşecek. Bu gece yoğun bakımda kalacak ama yarın sabah normal odaya alacağız onu. Geçmiş olsun.
Babacığım. Bak, iyi olacak demiştim.
Annemi de yarına kadar bırakmayacaklarmış. Ama endişelenecek bir şey yok. Sadece tetkikler için.
İnşallah.
Reis, bir gelişme var mı?
İyi, iyi olacak inşallah. Siz dikkatli olun. İstenmeyen misafirler falan gelebilir. Ha, bu arada ateş başını alıp gidebilir. Ondan sonra kontrol edemeyiz. Dikkatli olun.
Tamamdır reis.
Cezayir. Buraya bak, gözümün içine bak. Oğlum bana doğruyu söyle. Torunum gerçekten kaza mı geçirdi?
Anacığım söyledim ya, bir kaza oldu. Tamam artık bu kadar stres yeter. Dinlen biraz.
Bana bak. Ona kim zarar verdiyse oğlumun katili de odur. Yıldırım'ımın ailesini yok etmek istiyorlar. Buna izin verecek miyiz Cezayir? Buna müsaade edecek misin?
Bizden sakladığın bir şey mi var Cezayir?
Bakın. Sadece şunu söyleyeceğim. Ateş'in hayatını Firuze kurtardı. Gerisini ben hallederim.
Günaydın. Sakin ol. Dikişlerin açılacak.
Babana yetişemedim ama sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Söz veriyorum. Söz veriyorum bir şey olmayacak. Tut kendini. Seni yaşatacağım oğlum. Sakın bırakma kendini Ateş.
Ameliyatın başarılı geçti. Birkaç güne toparlarsın.
Hayatımı kurtarmış olman gerçeği değiştirmez Firuze. Biz hala iki düşmanız. Sen hala babamın katilisin.
Yine söylüyorum. Son kez söylüyorum. Babanı ben öldürmedim. İsteseydim o ameliyat masasından kalkamazdım. Bir kılıf uydururdum. Kimse de bir şey sormazdı. Ama yapmadım. Yapmam. Çünkü benim seninle bir derdim yok. O izlettiğim videodaki kadın da ben değilim.
Biri daha vardı orada. Bir kadın. Kimdi o?
Halam. O yetiştirdi bizi hastaneye.
Önce vurdu, sonra hastaneye yetiştirdi öyle mi? Merak ediyorum Firuze. Cezayir yetişmeseydi de aynı şeyi yapar mıydınız? Beni orada öylece bırakır mıydınız? Yoksa hastaneye getirip <coughs> kurtarıcı rolü oynar mıydınız? Hı? Kim bilir?
Şükür kendine gelmişsin. Seni görmek isteyen biri var.
Ben de tam karına teşekkür ediyordum. Hayatımı kurtardığı için. Sen olmasan kim bilir ne yapardım diyordum. Babaannem.
Ateş. Oğlum. Oğlum benim. Kımıldama sakın. Allah'ım sana binlerce şükür. Allah'ım sana binlerce şükür. Hayattasın. Yaşıyorsun yavrum. Allah beni gene aynı acılarla sınamadı. Binlerce şükür olsun yavrum. Düştük ama bin şükür ayaktayız. Herkese, her şeye rağmen hayattasın. Sana bir şey olsa ne olurdu biliyor musun? Yakardım bu dünyayı. İnan olsun. Yakardım.
İyiyim ben babaannem. İyiyim. Çok daha iyi olacağım.
Olacaksın elbet aslan oğlum. Sen iyi olacaksın. Biz de sana bunu yapanlardan teker teker hesap soracağız. Öyle değil mi Cezayir?
Biz çıkalım anacığım, siz baş başa konuşun.
Sen ailedensin. Kalabilirsin. Konuşuruz bütün olanları.
Hadi.
Tekrar geçmiş olsun. Bir sıkıntı olursa çağırırsınız.
İyi mi Ateş abi?
İyi, daha iyi.
Babaannen içeride. Çıkınca siz ziyaret edersiniz.
İyi tamam. Konuşalım o zaman. Niye kovdunuz dayımları evden?
Suna şimdi sırası mı bunun, hastanedeyiz.
Anne ama ne zaman sırası? Dayımlar eşyalarını gidince mi sırası olacak? Hayır ben anlamıyorum. Ne kadar büyük bir şey olmuş olabilir böyle evden kovacak kadar yani. Hiçbir şey anlatmıyor, sen söyle bari.
Benim annenin böyle bir karar aldığından haberim yoktu. Ama o ne karar aldıysa ben arkasındayım.
Nasıl? İnsan ailesinden vazgeçmesi bu kadar kolay mı?
Tam tersine çok zor kızım.
E tamam. O zaman bence siz oturun bu kararınızı bir daha düşünün.
Birileri sana tuzak kurdu değil mi? Birileri bilerek yaptı. Saklama oğlum. Canına kastettiler değil mi? Söyle oğlum. Doğruyu söyle.
Ben çok iyiyim. Kim bana ne yapabilir ki babaannem? Küçük bir kazaydı. Geçti gitti. Bak sapasağlamım. Karşındayım.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.